Teheccüd namazının ihmale gelir tarafı yoktur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ayet-i kerimede müteaddit ayette teheccüd namazından bahsediyor. Kitapların beyanına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ilk zamanlar farz idi. Bir müddet sahabe-i kiram da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gibi sabahlara kadar ayakları şişecek şekilde, hatta tevarreme diyor hadis-i şerifte, kabaracak kadar teheccüd namazına mukayyet oluyorlardı. Daha sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nafileye dönüştürdü teheccüd namazını. Ümmete nafile fakat çok kuvvetli bir sünnet olarak bize intikal etti. Burada gerek sahabe-i kiramdan olsun, gerekse tabi'in-i kiramdan, gerekse tedavu tabi'in-i kiramdan olsun, demin de denildiği gibi gözümüzü kamaştıracak harika işler oldu teheccüd namazlarında. Yani belki bir zaman gelecek geceleyin peki o tenha saatte kalkıp da teheccüd namazı kılmanın, Müslümanın şahsiyetini oluşturmakta, bu davaya hizmette nedenli büyük yararı ve faydası olduğu anlaşılacaktır ama o zaman ne zaman gelir? Onun için idrakimiz yoksa itikadımız da mı yoktur? Hazreti Ömer radıyallahu anh millete yatsı namazını kıldırırdı, ondan sonra sabaha kadar teheccüd kılardı. İbn Hacer Askalani Fethül Bari'de öyle söylüyor. Yalnız bir şey var burada, zaman zaman bu konuda şüphe efendim yani ediyoruz. Hatta yani belki itiraza varacak hallerimiz de oluyor. Burada bazı sözler söyleniyor, böyle mübalağa rakamlar veriliyor. İşte Ümmet-i Muhammed'in sahip olmuş olduğu meziyetlerden bahsediyor. Bak demin hadis-i şerif okundu burada. Ne diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Birinci safta namaz kılmanın ehemmiyetini bilseydiniz, birinci safta namaz kılmak için kavga ederdiniz diyor. Birbirinize girerdiniz diyor. Diyelim ki mesela geçenden burada geçmişti. Büyüklerden bir tanesi 27 sene diyor namazımı diyor, namazları diyor, birinci safta kıldım diyor. Bir kere diyor arkada kaldım diyor, bütün namazlarımı kaza ettim diyor. Şimdi bu fetva değildir bu. Fetva değildir. Bu takva ve vera'dan gider bu. Herkes makamına göre ameli salih ortaya koyar. Yani bazı şeyleri anlarken eğer ilim sahibi ise anlarız da, ama eğer o seviyede ilmimiz yoksa kitaplar yalan söylemez. Biz burada işte en fazla bir nakiliz, onu da beceremiyoruz. Allah yani yardım etsin hepimize. Fakat ümmeti Muhammed'in öyle harika halleri var ki, öyle harika halleri var ki, aşkı yaşamadan, aşkı anlamadan bunları kabullenmek mümkün değil.
Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirru buyuruyor ki, aşkın 500 kanadı vardır diyor. Bir kanadının büyüklüğü de gökteki hilalden denizdeki balığa kadardır diyor. Aşk öyle bir deryadır ki, aşk öyle bir deryadır ki bütün kainatı o deryaya atsanız suyun üstünde iğnenin tepesi kadar bir deniz köpüğü kalır diyor. Kainat aşkın deryasında iğnenin tepesi kadar bir deniz köpüğü kalır. Aşk denen şey, sevgi denen şey öyle muazzam bir şeydir. Onlar bizim gibi miydi? Asla ve kat'a. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı öldürmeye gelenler evin etrafını kuşattılar. Hanımı dedi ki onlara, ister öldürün dedi, ister şehit edin, ister şehit etmeyin ama şunu bilin ki dedi, Osman radıyallahu anh sabaha kadar tek rekat namazda Kur'an-ı Kerim'i hatmederdi diyor. Şimdi bizim mantık ölçülerimize vursak bu ne menem iştir vesaire falan filan. Bizim kimyamız bozuldu, kimyamız. Kimyamız bozuldu, kimyamız. Süde su kattılar. Arabanın benzinine su karışırsa araba marş basar mı? Temim-i Dari radıyallahu teala anhu. O da gene hakeza öyle. Tek rekat bir namazda Kur'an-ı Kerim'i hatmediyor. Üstelik de efendim bazen de bazı geceler aynı ayeti tekrarlıyor sabaha kadar. Geçemiyor öbür tarafa, geçemiyor öbür tarafa, geçemiyor öbür tarafta. Onlar Kur'an okumuyordu. Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu Sultan Velid dediği gibi onlar Kur'an okumazdı. Onlar Kur'an'ı yiyordu. Veysel Karani rahimahullahu teala, o da hakeza öyle. Bir işte akşam olduğu zaman derdi ki bu gece benim, bu gece benim, bu gece benim rükû gecemdir derdi ve sabaha kadar rükûda kalırdı. Sonra gün geçtikten sonra öbür gece geldiği zaman bu gece de benim secde gecemdir derdi, sabaha kadar secde kalırdı. Bak akıl zorlanıyor değil mi? Ya olur mu böyle şey vesaire falan filan. Allahu Teala onların zamanlarına, ömürlerine çok kuvvetli bereketler ihsan etti. Toprağa bir tane peki ayçiçeği atıyorsun, bir tane ayçiçeği atıyorsun. Ayçiçeği o kocaman tepsisinin üzerinde sana kaç tane tane veriyor? 1000 tane, belki 2000 tane değil mi? Bir tane mısır tohumu atıyorsun, Allahu Teala bir tane mısır tohumuna ne kadar veriyor bir somakta, uzun somakta? Ne bileyim ben, sen say. Bu Allah peki bire 1000, bire 2000 vermeye kadir de Allahu Teala diyelim bir saatine 3 saat, 5 saat veya 10 saat vesaire imkanı vermekten aciz mi kaldı? İmam-ı Safedi o 28 ciltlik kitabına diyor ki İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi zindana hapse attılar. Hapse attılar, hapse attılar, 10-12 gün kaldı zindanda, kırbaç yedi ve sadece 10-12 günde 7000 hatim indirdi diyor. Ebu Hanife rahimehullahu teala.
Günde, gece gündüz toplam 1000 rekat namaz kılanlar var. Said ibn Müseyyep rahimehullahu teala gibi, İmam-ı Kühmes gibi, hatta ve hatta, hatta ve hatta Umeyr ibn Hani, Mevla'nın gene büyük has dostlarındandır, tabiindendir. 1000 rekat namazı vardı, 1000 rekat namazı vardı her gün, her gün gece gündüz toplam ve de 100.000 tesbihi vardı. 100.000 tesbihi vardı. Bak şimdi benim efendim yani bu cahil kavim diyecek ki ya bu ne zaman yemek yedin, ne zaman şu oldu, ne zaman bu oldu vesaire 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 vesaire. O 24 saatlik zaman efendim yani meselesi var ya, o bana göre, et ve kemiğe bağlı kalanlara göredir. Hacı Paris'e fasıl hitabında diyor ki, Mevla'nın dostu diyor tarikatla, zikirle öyle bir noktaya gelir ki alemi kesafetten kurtulur, alemi letafetin, alemi latifin bir kuşu olur o diyor. Bir kuşu olur o. Alem değiştikçe, hal değiştikçe, ruhun peki tablosu değiştikçe o ruhtan sadır olan şeyler de değişiyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu meseleye mukayyet olmaya bizleri muvaffak eylesin. Yani işin şakayla şukayla alakası yoktur. Yoktur, yoktur. Bazı insanlara teheccüd namazı beş vakit namazdan belki daha fazla feyiz veriyor gibi. O tenha saatte herkes yatakta, sen atakta. Yani sevgililerin efendim tenhalarda buluşması gibi kulun Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ile buluştuğu müstesna bir haldir o. İmam-ı Azam Ebu Hanife Rahimeullahu Teala 50 yılı aşkın, 50 yılı aşkın, 50 yılı aşkın yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılmıştır. Ve de ve de ve de uyku diye bir şey yoktur. Sadece, sadece öğle namazını kıldıktan sonra biraz böyle kaylule yapardı, işte o kadar. Ve de derdi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki İsta'inu ala kıyamil leyl bil kaylule buyururdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Geceleyin teheccüd namazına kalkmak isteyen, teheccüd namazına kalkmak isteyen öğleyin biraz kaylule yapsın derdi. Ve ona binaen biraz kaylule yapardı. Geri kalan tüm vakit peki ilimle, irfanla, namazla vesaire işte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu arz-ı ubudiyetle geçerdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha sahabeye diyor ki teheccüd namazını ihmal etme, teheccüd namazını ihmal etme, teheccüd namazını ihmal etme. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ihmal etmedi. Ve hasta olduğu zaman veyahut da kendisine bir kesil, bir ağırlık vesaire geldiği zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oturarak gene teheccüdü eda ederdi buyurdu. Sen de terk etme diye sahabeye özellikle tembihi olmuştur.
Fakat kıyle leküm fil huduri. Bak bu mektubu yazdı adama diyor ki Muhammed Murat Bedahşi'ye, sana diyor daha önce söylendi eydan. Ne dendi sana? İzâ teassara aleyküm hâzel mâna. Bu teheccüd meselesi ciddi bir mesele, ciddi bir konu. Eğer teheccüd sana ağır gelirse وَلَمْ يَتَيَسَّرْ الْاِنْتِبَاء عَلَى خِلَافِ الْمُعْتَادِ. Yani alışılmış bir gevşeklik vardır. Onun tersine, o gevşekliğin tersine eğer bu efendim teheccüd namazına müteyakkız olma, teheccüd namazına efendim son derece dikkatli olma mümkün olmazsa hani kalkamıyorsun işte, ne oluyorsa nefis oradan buradan bindiriyor, kalkamıyorsun, yatak seni böyle mıknatıs gibi çekiyor böyle. O zaman yenbegi en yuvekkile lihazel emri cem'en minel müteallikin, sizi teheccüd namazı efendim kaldıracak bir takım görevliler tayin edin diyor Rabbani. Görev ver diyor. Görev ver bir kişiye. Bu gece sen uyuma veyahut da işte şöyle yap, böyle yap, bilmem ne yap. Mutlaka ordu halinde teheccüde kalkılacak diyor. Görevli tayin et diyor. Görevli tayin et diyor sultan. وَقَدْ قِيلَ لَكُمْ فِي الْحُضُورِ أَيْضًا اِذَا تَعَسَّرَ عَلَيْكُمْ هَذَا الْمَانَا. Eğer teheccüde kalkma meselesi var ya, eğer zorlaşacak olursa veya zor gelecek olursa وَلَمْ يَتَيَسَّرْ الْاِنْتِبَالَ خِلَافِ الْمُعْتَادِ, alışılmışın tersine müteyakkız olma, bu işe dikkat kesilme, pür dikkat olma, müyesser olmazsa يَنْبَغِي اَنْ يُوَكِّلَ لِهَذَا الْاَمْرِ جَمْعًا مِنَ الْمُتَعَلِّقِينَ. O zaman bu işle ilgilenecek bir cemaati, bir takım insanları vesaire mutlaka efendim görevlendirin ki liyukizukum vaktet teheccüd tav'an kerhen. Sizin yani işte yani sevseniz de sevmeseniz de veyahut da isteseniz de istemeseniz de sizi teheccüd namazına ikaz edecek, kaldıracak mutlaka bir adam veya işte kişiler vesaire tayin edin diyor sultan. Cenab-ı Hak Celle Celle o saatte neler yapacak neler, neler yapacak neler. Temim-i Dari rahimallahu teala Şerh-i İhtisam Mele'il Ala diye bir kitap vardır. Orada naklediliyor. Süleyman Darani rahimallahu teala diyor ki ben diyor teheccüd namazındayken secdede uyudum kaldım diyor. Baktım diyor arkadan diyor ayağıma diyor birisi dürttü beni diyor. Baktım diyor Cenab-ı Hak Celle Celle göndermiş oldu bir huri. Dedi ki ona bir huri. Dedi ki ona Darani ne yapıyorsun sen dedi. Sen ne yapıyorsun dedi. Bakın bunlar var ya, şu sözler Fatih Camisi'nde söylenmez. Sıradan camide söylenmez. Bu yani özel bir haldir, bu hususi bir haldir bu. Bu meşrebe sahip olan insanlar arasında bunların konuşması uygun oluyor. Yani meselelerin bir fetva efendim boyutu vardır, bir takva boyutu vardır. Burada her şeyin ekstrası söylenir. Tamam mı? Çıta olabildiğince yüksek tutulur. Yeter ki Allah'ın kulları o noktaya yani inhimak göstersinler, düşkünlük göstersinler. Yani Nakşibendiye tarikatında esas nedir? Yani ruhsatlarla amel değildir, azimetle amel etmektir. Tam yiğitçe iş yapmaktır. Eroğlu erce iş yapmaktır. Burada her şeyin fevkaladesi gösterilir. Herkes efendim müsabakaya girer. Kim âli himmetse, kimin istidadı daha büyükse kazanır. Burada işin yarımı söylenmiyor. Burada işin çeyreği söylenmiyor. Burada bir pazar kuruluyor arkadaş. Burada boy boy elbiseler var. Herkes kendisine uyan elbiseyi alsın giysin. Aa bu elbise bana olmuyor vesaire. Ne biçim elbise veriyorsun vesaire. Ya kardeşim sana uyan elbise var, uymayan elbise var. Bak ne söylüyor sultan? Adam tayin et diyor, adam adam. Adam tayin et diyor, adam. Sizi kaldırsınlar diyor. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu da öyleydi. Namaza son derece düşkünlüğü var idi. Hatta ve hatta vefat ettiği zaman elleri göbeğinde bağlı vaziyetteyken, namazda kıyamda eller nasıl ki göbekte bağlı tutuluyor erkekler için, öyleydi İmam Rabbani. Gassal diyor ki cenazesini yıkayan zat, teneşir tahtasına geldi gene elleri hala bağlıydı diyor. Ellerini açtım diyor, gömleğini çıkaracağım diyor, eller diyor açıyorum diyor. Tekrar eller kendiliğinden göbeğin üzerine geliyor. Sonra efendim açıyoruz, tekrar geliyor. Baktım olacak gibi değil diyor. Bu sefer diyor o haliyle diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu gaslettim, yıkadım diyor. Neticede diyor gasil işi bitti, yıkama işi bitti diyor. Artık diyor kefenleri giydireceğiz diyor. Açalım ellerini kefenlerle ona göre saralım. Sardık fakat eller gene geldi diyor göbek üzerine diyor. Hadi dedik ki tabuta koyalım vesaire, açalım ellerini tabutla vücudunun cesedinin arasındaki boşluğa sıkıştıralım dedik diyor. Yaptık diyor, baktık gene eller geldi, dedik ki bu işte bir hikmet var, öyle bıraktık diyor. İzine hasret kaldığımız insanlar tabuta eli bağlı gidiyor. Şimdi diyeceksin ki efendim yani ya böyle şey mi olur, adam öldü vesaire falan. İşte senin kafan benim kafam bu kadar basıyor, bu kadar çalışıyor. Yavuz Sultan Selim Han cennet mekan vefat etti. Gassal cesedini yıkarken affedersin üzerine çarşaf koydular, alttan şeriat donunu çıkartmaya çalışıyordu adam. Çekti, rak tuttu donunu, bırakmadı çıkarılmasına. Adam diyor ki herkes engüş derdahan oldu diyor an. Donduk kaldık diyor. Bu dini mübini İslam ne? Ne kadarını anladın ki itiraza pek hakkımız olsun ki? Bu adamların peki yani bulunmuş olduğu sahayı ne kadar kavradık ki işlerini kavrayacağız?
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'la beraber gidiyor. Cabir'e dedi ki bak bakayım şu gökyüzüne, baktı. Dedi ki Resul-i Ekrem o merkezde, o efendim noktada kaç tane yıldız görüyorsun? 6 tane ya Resulullah dedi. Resul-i Ekrem baktı, 6 değil 11 yıldız var orada. Sen şimdi peki aa ya işte o gün nasıl gördü vesaire falan filan bilmem ne. Böyle işte affedersin ama maddeye bağımlı hayat insanı materyalist yaptı, maddeci yaptı. Halbuki Mevlana Halid Bağdadi ne söylüyor? Ruhun öyle gücü var ki, öyle gücü var ki, yani bizim et ve kemiğimiz için cari olan kanunlar ruhun yanında adı bile anılmaz. Ruhun böyle bir gücü vardır, böyle bir kuvveti vardır. Dini mübin İslam o ruha takviye için gönderilmiştir. Huri diyor ki adama ne yapıyorsun sen, namazda uyuyorsun diyor vesaire. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her gece, her gece teheccüd namazı kılanları takip eder diyor. Ve kullarına, kullarım bir isteği olan yok mu yerine getireyim. Kullarım işte hastası olan yok mu şifa vereyim. Derdi olan yok mu derman vereyim diye Mevla kullarına münacat eder. Kullarına, ya kim kime yalvarıyor Allah aşkına ya? Yani affedersiniz ama yani kim Allah kim kul sanki belli değil ya. Mevla mecbur mu bize iyilik yapma? Bak Allah sana senden ne kadar daha fazla aşık. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sana münacat ediyor, sen uyuyorsun diyor peki. Ve ben 500 yıldan beri ben senin için terbiye ediliyorum diyor. Darani ben 500 yıldan beri senin için yetiştiriliyorum diyor. Ben melekler uyanık seni bekliyor, sen uykudasın diyor. Ne yapıyorsun sen diyor. Süleyman Darani Kuddise Sırrı buyuruyor ki, sonra diyor sıçradım diyor, korktum diyor, bu ne iştir bu huri, neyin hurisi bu vesaire falan diye böyle irkildim diyor. Şu an diyor var ya, şu an kulağımda ve kalbimde onun sesinin diyor yankılarını hissediyorum diyor. Ebu Turab-ı Nehşebi Kuddise Sirru buyurur ki, İzâ elifel kalb el-i'rad anillah, sahibetul vaki'atu fi evliyaillah. Bir insan eğer Allah'tan yüz çevirirse, bakın bunun altını üstünü yani çiz çizebildiğin kadar. İzâ elifel kalbu el-i'rad anillah, sahibetul vaki'atu fi evliyaillah. Bir insanın eğer kalbi, bir insanın işte artık kafası neyse, Allah Celle Celaluhu'dan yüz çevirmeye müptela olduysa, bir insanda Allah'tan yüz çevirme hali varsa, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu ne yapar biliyor musun? Onu ne yapar biliyor musun? Ona ne verir biliyor musun? Onu dostunun hakkında dedikodu yaptırır.
Yani bu ne biçim şey ya, böyle şey olur mu ya vesaire, bunlar ne ya vesaire, bunlar yok dini zorlaştırmışlar vesaire. Hindistan ulemasının Abdülhayy Leknev'in İkametül Hücce ala ennel ikthar fil ibade leyse bi bid'a diye bir kitabı vardır. Yani fazla ibadet bid'at değildir. Gücü olana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gücünü kullanma dememiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herkesin yapabileceği bir seviyede İslamiyet'i anlatmıştır. Ne âli himmet olan ne dun himmet sahibi olana göre değil ya, yani en kabiliyetli olanla en kabiliyetsiz olanın yapabileceği çizgide İslamiyet'i Resul-i Ekrem anlatmıştır. O din anlatıyor. Ama kabiliyeti olan, istidadı olan, daha fazla yapmak isteyene peki müdahale etmemişlerdir. وَسَابِكُوا fil hayrat diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Müsabakaya girin diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. وَتَعَاوَنَ الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنَ عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Ondan sonra takva konusunda peki birbirine destek olun. Ne diyor? Adam tayin et diyor. Teheccüde sizi kaldırsınlar diyor vesaire. Eğer bir kalp, bir kalp, bir kalp eğer Allah'tan yüz çevirdiyse Allah Celle Celaluhu ona vuracağı ilk tokat onu dostlarının aleyhine konuşturur. Ondan sonra onun işi biter. Fakat bizde sari bir hastalık var cemaat-i Müslüman. Bu da şu son 100 yıl içerisindeki bizdeki din imajı, din fikri, din anlayışı değiştirildi. Bozuk bir kafayla büyükleri anlamaya çalışıyoruz. Yaramaz ondan sonra dejenere edilmiş, allak bullak edilmiş olan bir kafayla Allah Celle Celaluhu Muhammed Mustafa'yı izinden gidenleri anlamaya çalışıyoruz. Olmuyor. Onun için gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Her anahtar her vidayı açmaz. 15-16 numara anahtar 15-16 civatayı açar. Belki 17-18 ona göre mesela vidayı açar. Bizim elimize bir anahtar bütün civaları böyle sökeceksin. Neyi nereye söküyorsun sen? Bak diyelim ki mesela şu an işte ilim çağı, bilim çağı vesaire. Bırak bu işleri sen. Yani eğer bu ilimse peki, bu ilimse peki bu kadar vahşet niye? Bu kadar vahşet niye? Hadi diyelim ki mesela çizmeden yukarı çıkmak suretiyle işte benim ilmim şöyle, benim ilmim böyle vesaire falan filan diyorlar. Hadi dedik ki kitaptaki mesela yazılı ilimleri elde ettik. Bilgisayarlar var, bir internetler var, şunlar var, bunlar var. Peki ilmin ahlaki tarafı yok mu? İlmin edebe bakan tarafı yok mu? İmam-ı Azam Ebu Hanife 50 yıl peki yatsı abdestiyle sabah namazını kılıyor. Bazı gözü dönmüş affedersiniz ama manyak oğlu manyaklar diyorlar ki işte yatsıyı diyor sabaha doğru kılardı diyor. Onun için diyor yani hemen arkasından sabaha kılardı vesaire. Ama onlar namazı vakitlerinde kılan insanlardı onlar. Ne haber?
Üstelik de peki öğleden sonra uyuduğu bir lahza diyor kitap, bir lahza, bir lahza göz kapandı, kapanmadı, aha yetti diyor. Peki bunu nerede bulacağız? Hadi diyelim işte en fazla kitapları yığdık, ettik vesaire. Fakat bunu nerede bulacağız biz? Çok konuşmak, çok edebiyat, çok kitap sahibi olmak mutlaka üstün olmak demek değil ki. Amerikan Kongre Kütüphanesi'nde 20 milyon kitap var. Kütüphane 3 var diye çalışıyor. İngiltere'deki Oxford ve Manchester City Üniversitesi kütüphanelerinin raflarının toplam uzunluğu 80 kilometre. İlim var ama bak adam su yerine kan içiyor. وَلَا يَتْرُكُوكُمْ عَلَى نَوْمِ الْغَفْلَةِ. Ve bu adamlar, bu görevli adamlar sizi peki uyku gafletinde bırakmasın. Bunlara efendim yani vazife ver, ondan sonra teheccüd namazına mutlaka sizi kaldırsınlar diyor. فَاِذَا فَعَلْتُمْ ذَٰلِكَ اَيَّامًا, biraz böyle devam edin diyor. Bu işe diyor efendim bir düşkünlük gösterin diyor. Eğer devam ederseniz yurca en teteyessara el mudavame ala zâlike. Artık bu işe devam diyor, kolay hale gelecektir Allah'ın izniyle. Bin gayri tekellüfün, zorlanma da olmayacak. Tıkanma da olmayacak. Bir başlayın bakalım bu işi bir pratiğe dönüştürünceye kadar bu işe bir düşkünlük gösterin. Gerisi bunun Allah'ın izniyle iyi gelecektir buyuruyor. Allahü Teala bu noktalarda agah olmaya hepimizi muvaffak eylesin. Bundan sonraki satırlarda lokmaya dikkat diyor Rabbani. Lokmaya dikkat diyor. Lokmaya dikkat diyor. Yediğiniz yemeğe dikkat edeceksiniz. Nereden geliyor, nereye gidiyor, ne oluyor? Lokma eğer helalsa efendim neticesi ne olur? Lokma eğer haramsa veya şüpheliyse ne olur? Bu meseleye temas edecek, çok efendim ciddi şeyler söyleyecek. İnşallah Teala orayı da burası gibi dinlemeye ve tatbik etmeye Mevla bizleri muvaffak eylesin. Orada da gene göz kamaştırıcı şeyler söylenecektir. Hazır yeri gelmişken bir cümle söyleyeyim, devamı inşallah haftaya. İmam-ı Şarani buyuruyor ki 450 sene önce, İmam-ı Şarani buyuruyor ki ben günümüzde efendim yani yiyeceğim maddeler içerisinde yani hep baktım diyor, hep şüpheli şeyler diyor. Bir tane diyor saf, arı, duru efendim helal lokma bulamadım ve 2 ay toprak yedim diyor. Şimdi öyle şey mi olur ya, vücudun kimyası, biyolojisi vesaire. Ya hiçbir şey yani eğer itikadımız yok ise affedersiniz. Yani keramete de mi imanımız, itikadımız yoktur? Kendisi öyle söylüyor Minen-i Kübrası'nda. Bu ne demektir peki? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz vesaire. Ya, hoş geldin, sefa geldin. Şimdi mi uyandım peki? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Niçin bu soruyu peki efendim 100 sene önce sormadık peki?
Onun için alınan gıdaların tarikatta mesafe alınması noktasında çok büyük etkisi vardır. Ama yani müsbet yolda ama menfi yolda o Müslümanın peki o noktada son derece müteyakkız olması lazım. İbn-i Nüceym Hanefi fukahasındandır. Hanefi fukahasındandır. Kendisi efendim kitabında diyor ki Sultan Fatih döneminde Mısır'da yaşamış bir fıkıh alimidir kendisi. Eğer yani hep yiyecek olan, yenilecek olan şeyler haram cinsten şeyler ise haramı yemektense diyor şüpheli şeyi ye o zaman diyor. Ama helal varken kesinlikle, kesinlikle peki şüpheli şeylere düşkünlük asla ve kat'a. Asla ve kat'a. Şah Nakşibend Kuddise Sirruh çarşıdan pazardan ekmek alıp yemezdi. Tarlayı, kendi tarlasını kendisi ekerdi, ekmeklik buğdayını kendisi yetiştirirdi, kendisi öğütürdü, kendisi ekmek yapardı, ekmeğini böyle yerdi, böyle yerdi, böyle yerdi. Tabi yenen gıda böyle olunca o zaman günde 1000 rekat namaz değil, 2000 de kılarsın sen. Kaldı ki bugün devletlerin, milletlerin karakterini bozmak için milletlerin milli beslenme ve gıda sistemlerini çökertme işleri vardır. Bu mercekle çıkın piyasaya, şu an şu piyasada satılan, ondan sonra yenilen şeylere bakın, yiyebileceğimiz çok, çok az şey vardır. Hani işte onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz noktasında darda kaldığımız için yiyoruz. Ama kitaba göre, al kitap eline, çık bakayım ye bakayım ne yiyeceksin sen? İsrail Türkiye'ye orman satıyor, değil mi? Suni gübre satıyor. Peki İsrail'in imal etmiş olduğu hormon, hormon, hormon peki kısırlaştırıcı özelliğe sahiptir. Geçenlerde Amerika'da Joseph Goldziher diye bir Amerikalı doktor, gavur aynısını söylüyor. Dünyadaki efendim geri kalmış ülkeleri, Amerika'ya muhalif olan ülkelerin nüfuslarını aşağı çekeceğiz diyor. Bunun için içme sularına ve yiyeceklerine kısırlaştırıcı maddeler katacağız diyor. Ne diyoruz şimdi peki? Gitti. Yani affedersiniz yani neslimize bile sahip olamıyoruz. Kasıklarımızdaki meniye dahi sahip olamıyoruz. Adam meniye dahi müdahale ediyor bugünkü ortamda. Şimdi burada peki bir teklifimizin olması lazım. Ama İslam dert değil ki. O bakımdan o yaramazlıklar otomatikman zikri etkiliyor, namazı etkiliyor, ne bileyim teheccüdü etkiliyor veya ilmi etkiliyor. İşte şu işi yap, bu işi yap dendiği zaman ağırlanıyoruz. Of, pof vesaire vesaire. Kimya bozuldu, kimya. Kimya bozuldu, kimya.